Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Yinelediler. 2028'de her şey çok güzel olacak deyip Ekrem İmamoğlu'nu desteklediler. Daha sonrası Ekrem İmamoğlu'ndan bir açıklama geldi. İsrail Dışişleri Bakanı'na yüklendi. Bugün de Ekrem İmamoğlu Hamas'a yine terör örgütü dedi. Ne düşünüyorsun? Ve sonra da İsmail Haniye'nin şehit edilmesinden sonra neyi amaçladılar? Bizi köşeye mi sıkıştırdılar? Bölge coğrafyasını vesaire bu durumları dinleyelim.
İsterseniz ikiyi biri alayım, biri sonraya alayım.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, size sitem mahiyetinde değil, sizden bir isteğim var. Bu kardeşiniz sizi Allah için seviyor. Belediye başkanı olduğunuz diye değil, başbakan olduğunuz diye değil, cumhurbaşkanı olduğunuz diye değil, sizden herhangi bir menfaat bekledik diye, bekliyoruz diye sizi seviyorsam Allah beni şuradan evime götürmesin. Bu yol üzere yürüdüğünüz için sizinle yürüyoruz, sizi seviyoruz. Bakın 7 Ekim'den beri, asıl zatında 1917'den başlayan, 1948'de devletleşen, akabinde 7 Ekim'den beri çok büyük bir zulümle Gazze'deki kardeşlerimizi katleden bu alçak namussuzlar, bu kahpeler, yani literatürde, kelime haznemde bunlara hakaret edebileceğim kelime yok. Esfeli safilin diyeyim bu alçaklara ne yapmamız gerekiyorsa 11 ya da 12 Ekim'de, ki şu anda yine gündemde dönüyor, bir videom oldu. Demiştim ki bana 2500 kişi verin.
Doğru.
Ben senden bir tane silah istemiyorum. 10 tane telsiz rölesi ver. Kripto olsun. Telsizlerimizi verin. Bizi o sınıra koyun. Biz onları tarumar ederiz, geliriz dedik. Dalga geçenler oldu. Aptal diyenler oldu. Hakaret edenler oldu. Ben o sözümün üzerindeyim. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanım, söylemek istediğim şudur. Bakın en son kendisine gıpta ettiğimiz, asla üzülmüyorum. Kata üzülmüyorum. Keşke onun yerinde ben de olabilseydim dediğim İsmail Haniye'mizi de şehit ettiler. Bunlar alçak, bunlar namussuz, bunlar terörist, bunlar kahpe. Bakın oraya gidemiyoruz, göndermiyorsunuz. Eyvallah, ama benim şu sosyal medyada paylaşım yapmam, benim şurada çıkıp, sizin çıkıp şurada insanları konuşturmanız, şuradaki insanların çıkıp o alçaklar hakkında her şeyi söylemeleri de bir cihattır. Orada kurşun sıkmak gibidir. Ne zoruma gidiyor biliyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanım, benim ülkemde yaşayıp bu ülkenin suyunu, ekmeğini yiyip bu ülkenin insanını çalıştırıp bu ülkede para kazanan 4000 civarında şerefsiz, kahpe, namussuz, alçak oğlu alçak kalktı oraya gitti ve benim Gazze'li kardeşlerimi şehit ettiler. Siz bunu biliyorsunuz. Ya MİT'ten arkadaşlarım var. Emniyet istihbarattan arkadaşlarım var. Devlette bir sürü arkadaşlarım var. Yalvarıyorum ya. Mert diyorum, ver şunlardan bir tanesinin ismini bana. Gerisine karışma. Bir tane delici kesiciyle gidersem, bir tane ateşli silahla gidersem alçak oğlu alçağım. Şimdi hani diyorlar ya, sen ötüyorsun, sen atıyorsun, sen sallıyorsun. Benim gibi bir tane adam, benlikten Allah'a sığınıyorum, bir kişi çıkıp da İsrail'e bunları söyledi mi? Söylediğim zaman hepsi ne dediler? Tamam, Mossad seni indirecek dediler. Şöyle edecek, böyle edecek, arkana bak yürü dediler.
Aynı şeyi söylüyorum. Ya Cumhurbaşkanım ya 3-5 tanesini bize ver, içimiz soğusun, ya da o alçak oğlu alçak namussuzlar. Bak gözlerimi görüyorsunuz, şeklimi şemalimi görüyorsunuz. Filtreleme yok. Ulan çıkın bir taneniz, bir taneniz çıkın deyin ki ulan alçak hadi biz buradayız gel deyin. Tekrar söylüyorum. Kesici, delici, ateşli bir tane silahla değil. Şöyle geleceğim huzurunuza. Ya orada Allah beni şehit eder ya birkaç tanenizi parçalarım. Sade ben değil ha. Milyonlar var. Biliyorsun bir imza kampanyası yaptım. Yahu bu imza kampanyasında Avrupa'dan, Amerika'dan, Türkiye Cumhuriyetler'den, Afganistan'dan, şu benim memleketimden öyle kardeşlerim yazdılar ki hiçbir şey istemiyoruz dediler. Ben orada bir önceki videoya atfen iki tane siyasi demişti ki benim o videomda ha bunlar para götürmek istiyorlar. Bir de hadi biz senin otobüs paranı veriyoruz filan git dedi. İki tane siyasi biliyorsunuz, bir tanesi ayrıldı görevinden, birisi Ümit Özdağ, bir tanesi de şey o kadın işte.
Ümit Özdağ.
Onlar o videomdan sonra bana atfen dediler ki senin paranı veriyorum. Ben de orada ağır bir cümle kullanarak ki arkadaş kesti orayı, Allah'tan ki kesti. Dedi ki senin paranı veriyoruz. Ben de dedim ki hadi şerefiniz haysiyetiniz varsa para verin, yol paralarımızı gideceğiz. Zannettiler ki bazı şerefsizler, bazı namussuzlar ben kişi başı 25-30 bin lira alacağım, 2500 çarpı 75 milyon gideceğim. Şimdi herkesin fikri yani herkes herkesi kendisi gibi düşünür. Küpün içinde ne varsa öyle sızar dışarı sızar derler ya. O kahpeler beni kendileri gibi zannediyorlar. Yok ya, bizim parayla puluna ihtiyacımız yok. O iki kişiye verilen cevaptı ve tekrar söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanım Allah için. Ya buradan oraya giden o kahpeleri bize açık edin, bize verin, biz gerekeni yapalım, içimiz soğusun. Ya da ya bizi yollayın, yollayın. Yollayın çünkü dayanacak halimiz kalmadı. Millet birbirini yiyor ya. Bakın şu telefonumu açayım sana göstereyim. Öyle mesajlar var. Adam beni yolda çeviriyor, buluyor, diyor ki abi diyor ne olur diyor gidelim. Bak diyor sana inandım diyor komutan diyor. Ki ben bu arada komutan momutan değilim. Ben bir uzmanım ya. 85-91 arasında Güneydoğu'da PKK denilen şerefsizlere karşı böyle gönüllü şey yapmışım, görev yapmışım. Foça gibi yerde ayaklarımı uzatıp tatil bölgesinde görev yapacağına ben oraya gideceğim kadar kardeşim deyip bir sürü it itlaf etmişim.
İmamoğlu'nun açıklaması İsrail.
Şimdi geliyorum ikinci kısma. Dün senin şeyini de gördüm altında. Tebrik ediyorum dedim.
Sonrasında geri aldı.
Almayacaksın abi. Almayacaksın. Bakın onun altına ben ne yazdım? Dedim ki eğer bu cümleler samimi olarak sana aitse seni ilk gördüğüm yerde senden helallik alacağım dedim. Şimdi
Ama bugünkü açıklamayı gördük ya Hamas'ın.
gördüm abi, gördüm.
Ondan sonra geri aldı.
Gördüm. Şimdi bunu analiz edelim. Bakın bu adamlar kaç gündür, yaklaşık 20 gündür Türkiye'deki bütün olayların, AK Parti'yi indirmek için yapılan bütün eylemlerin arkasında aslında kendilerinin olduklarını açıkladılar. Dün böyle bir tweet attı bu alçak oğlu alçak, bu namussuz oğlu namussuz bir tweet attı. Ya gayri ihtiyari ya da artık kartları açık oynuyoruz kardeşim Ekrem. Seni buraya biz getirdik ulan. Ya bizdensin ya bizden değilsin diye o ismi yazdılar oraya. Ha, Ekrem İmamoğlu da öyle bir cevap yapıştırdı ki normalde şu topraklarda yaşayan, bu memleketin ekmeğini suyunu yiyen delikanlı adamın vermesi gereken cevabı verdi. Bana göre, bana göre. Onun için dedim ki helallik alacağım. Çünkü biliyorsun seninle olan videomu. Çevirdiler. 35 dakikalık videodan 15 saniyeyi aldılar. Dediler ki Nevzat Kaya Ekrem İmamoğlu'nu ölümle tehdit ediyor. Ulan oğlum siz beni...
Daha sonrasında ben Ekrem Bey'e kendi WhatsApp'tan yazdım.
Evet, evet, evet.
Dedim aslında onu demek istemedi böyle böyle.
Abi bakın şunu da itiraf edeyim.
Kardeşlerime söyledim. Beni aradılar. Evime geleceğimi söylediler. Yine sizin tanıdığınız birisi, bir medyadan birisi, Özgür Özel de beni çağırdığını söyledi. Gitmedim. Ekrem İmamoğlu da gelir, diğer geçelim oralara.
Biliyorum, biliyorum.
Dolayısıyla şimdi bakın, ya kartlar açık oynansın dedi ya gayri ihtiyari yazdı. Ama ne olursa olsun yazdı. Ekrem İmamoğlu bu cevabı verirken, Ekrem İmamoğlu'nu tanıyoruz biz. Yazdığı cümleler aslında bir panik cümlesiydi. Beni niye öne attınız diye. Özür dilerim. Panik cümleleriydi. Ya ne oluyor dedi. Ben siyasiyim, bir yerlere oynuyorum. Bunu yazmak zorundaydım dedi ve yazdı. Benim analizimi söylüyorum. İki, ondan sonra çıkıp terör devleti, terör devleti işte ona terör saldırısı yapmayacaksın falan feşmekan. Ne dedik deminden beri? Küpün içinde ne varsa dışarı o sızar. Herkes herkesi kendisi gibi zanneder. Abi ne olursan ol. Şuradaki var ya, şuradan dökülüyor. Şimdi Allah insanlara fizik vermiş değil mi? Bakın ehli iman bir insana bakın, yüzünde nur vardır, bedeninde bir nur vardır. Ama öbür adama bakın farklıdır. Gönlü güzel insanın yüzü de farklıdır. İmanı şey yapmasa bile, amel etmese bile. Allah bunları veriyor. Dolayısıyla orada ister istemez bir tongaya düştüler. Şimdi ben bu millete şunu söylüyorum. Ha bir dakika, şunu söylemem lazım. Bakın bir hafta evvel kahpenin oğlu nereye gitti? Kahpenin oğlu değil mi Netanyahu? Nereye gitti arkadaşlar? Amerika'ya.
Meclise, senatoya.
Senatoya gitti. Bakın arkadaşlar, Allah için iyi dinleyin. Bakın tarihler, rakamlar, bunların hepsinin bir manası vardır. Bu adam niye 56 kere değil, niye 58 kere değil de 57 defa alkışlandı? Hiç düşündünüz mü? Televizyonda dönüyor. 57 defa alkışlandı. 57 defa alkışlandı. Ya ben Müslümanım, Türk'üm. Bu vatan için kan dökmüşüm, bedel ödemişim. Hala sahalardayım. Hala benim vatanımı bölüp parçalamak isteyen hangi kahpe olursa olsun birebir karşısındayım. Bunda hiç şüphem yok. Niye 57 defa? 57 numarası, 57 rakamı yakın tarihte size neyi hatırlatıyor? 57. alay diye bir alay hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsunuz değil mi? Daha hiçbir şey demiyorum. Siz buradan yürüyün. Siz buradan yürüyün. Bakın subliminal mesaj diye bir şey vardır. Artık biliyorsunuz 3. Dünya Savaşı başladı. 3. Dünya Savaşı silahların çekilip takır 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 atıldığı bir şey değildir, süreç değildir. Şu 3. Dünya Savaşı'dır. O verilen subliminal mesajlar 3. Dünya Savaşı'dır. Dolayısıyla kardeşim bize neler empoze ediliyor, bize neler veriliyor? Oturun okuyun. Ben şimdi burada farklı şeyler anlatırsam farklı yerlere gider. Millet beni yanlış anlar. Çünkü karşımdaki insanların çoğu, affınızı diliyorum, maalesef söylediğimi anlayamayacak kapasitede. Maalesef 1820'de başlayan bir batılılaşma hareketi. 1909 31 Mart vakası, yani 27 Nisan. Bu vaka ve akabinde de Türk devletinin birilerinin eline geçmesi. Lozan'a giderken yaklaşık 7 milyon kilometre kare toprağınız var. Bir rivayete göre 4,5, bir rivayete göre 7 milyon, bir rivayete göre 9 milyon kilometre toprağınız var. Fakat Lozan'a gidiyorsunuz. Lozan'dan çıktığınızda ne kadar yeriniz kaldı?
780 bin kilometre.
788 bin kilometre kare. Yani şurası kalmış bize. Hiç düşündünüz mü? 1915'te Çanakkale'yi geçemeyen alçaklar 18'de nasıl şöyle geldi girdiler Türkiye'ye? Ya şurayı istila ettiler, şurayı istila ettiler.
1923'te ne oldu da hiçbir kurşun atmadan bu ülkeden gittiler? Hilafetin gitti, saltanat.
5 çayını içmeye girmişlerdi halbuki.
Değerli kardeşim, tarihi okuyun bakın. Tarihi okursanız veya herhangi bir ilim tahsil ediyorsanız, işte atıyorum liseyi bitirirsiniz, üniversiteyi lisansınızı okursunuz ama ön lisansa ve doktoraya başladığınız zaman ne yaparlar size? Karşılıklı okumalar yap derler. Karşılıklı okumalar yapacaksın. Hem bu taraftan hem bu taraftan. Ondan sonra şu süzgeçten bunu süzeceksin, doğru olanı bulacaksın. Kardeşlerimin çoğu söylediğimi anlayamadığı için bazen Mert'le de tartışıyoruz. Mert de diyor ki abi niye bunu söylüyorsun? İşte bir istihbarat mevzusu vardı şu geçen Kayseri'de. Abi ne yapayım? Ne yapayım? Dolayısıyla biraz inceleyeceksin. Ya benim yaşım 60'a gelmiş. Ben ilkokul 2. sınıftan beri siyasilerin içerisindeyim. Ben 85 yılında Kenan Evren denilen adama bir mektup yazmışım İmam Hatip Lise 1'e giderken. 8 yıl beni okutmamışlar. Hayatım farklılaşmış. İyi ki de farklılaşmış. Devletim için yaşamışım. Devletim için çalışmışım. Benim için devletim, vatanım, milletim, mukaddesatım kırmızı çizgidir.
Pekala.
Dolayısıyla abi son söyleyeceğim söz şudur. Ekrem İmamoğlu burada milletin önüne atılmıştır. Ekrem İmamoğlu burada kendini toparlamaya çalışıyor. Benim ona tavsiyem, bir İstanbullu yönettiği vatandaş olarak, abisi olarak ondan büyüğüm çünkü. Kardeş, şu vatana ram ol. Bu vatanla beraber ol. Bu vatanı bölüp parçalamak isteyenlerle beraber olma. Çünkü başarılı olamadılar, olamayacaklardı.
Pekala. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendine iyi bak.
Estağfurullah abi.
Söylediklerine sonuna kadar katılıyoruz.
Eyvallah. Tamam. Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.